Kolları 12'şer santimetre olan pergelin kolları arasındaki açı en fazla 120 derece açılmaktadır. Bu pergeli kullanarak yarıçapı santimetre cinsinden tam sayı olan kaç farklı çember çizilebilir? Pergel kapalı iken kolları arasındaki mesafe dikkate alınmayacaktır şeklinde bir açıklama var burada. Eğer pergel arasındaki açı 120 derece olsaydı karşımızda 30 30 120 üçgeni oluşacaktı. Kollar 12 olduğu için 120'nin karşısı 12 kök 3 olacaktı. Yani bu durumda bir çember çizmek isteseydik çemberin yarıçapı en fazla 12 kök 3 olabilirdi. Fakat yarıçapın tam sayı olması isteniyor. 12 kök 3'ten küçük en büyük tam sayı hangisidir? Bunu anlayabilmek için 12 kök 3'ün karesini alıyoruz. Buradan ne gelecek? 432. 432'den küçük en büyük tam kare sayı 400'dür. Yani karekökünü aldığımız zaman tekrardan bulmuş oluyoruz. 20 olmalı demek ki en fazla çemberin yarıçapı. Şimdi çemberin yarıçapı en fazla 20 olabilir. Peki başka ne olabilir? 19, 18 bu nereye kadar gidebilir? Hangi kısma kadar daraltabiliriz? En küçük pozitif tam sayıya kadar. Yani çemberin yarıçapı 1 de olabilir. Dolayısıyla 1'den 20'ye kadar kaç tane çember çizebiliriz biz yarıçap değerince? 20 tane.